En kötü şey erkeklerin küpe takmaları, saç uzatmaları, bıyık koymamaları, yani karı gibi giyinmeleri. İkincisi bir de kulağını kuyruğunu deldirmemeli erkek dediğin. Erkek değil mi? Karı mı? Kadınlar takıyorlar şimdi küpeyi yüzüğü, erkek de takıyor, ben anlamadım bunu. Eskiden, aa, eskiden bir saygı sevgi vardı. Hani eski erkek babamın zamanındaki erkek oğlum. Şimdi erkekler olmuş kadın, kadınlar olmuş erkek yani. Bu öyle. Ah pisler, ah onu hiç sorma, sigara içiyorlar, zıkkım içsinler de. Onu öyle tükürüyorlar ya mikroplar. Ona çok kızıyorum ben. He bir de öyle derler, bir de koh diller, pislikler. Bir de şey yaparlar. Ee, yani erkek diye gezinirler. Arabanın çöpü, sigara içerler, arabanın çöp dışarı. Lan oraya atılır ama götür küllüğün birini at. Değil mi kızım? Erkek kalmamış piyasada. Erkek yok. Sahip çık. Değil mi? Namusuna sahip çıkmak. Hani erkek mi kalmış öyle namusuna sahip çıkacak erkek nerede? Ben göremedim. Var mı bir tane? Varsa alnından öpeceğim ben. Vallahi yok. Yani ha doğru kızım işte yok. Ha, kısa kol aç, ben bundan evleneceğim diyor, avradı açıyor, soyuyor, sobara çeviriyor. Ondan sonra dört gün sonra bırakıyor. Böyle bir saçmalık var mı? Ben kabul etmiyorum böyle bir şeyi. Evlilikleri de oyuncak gittiler. Bugün bu evleniyorlar, yarın boşanıyorlar. Bugün evleniyorlar, yarın boşanıyorlar. Ulan adam gibi çalış da bir çoluğuna çocuğa bir sahip çık. Anladın değil mi oğlum? Kime, ne zaman çıkacak kız bu beni gibi? <laughs> Ne arayayım anam kızım, vallahi kurban olayım. Eskiden böyle yoktu. Eskiden saygı vardı. Bir erkeklerde falan dingil düzen vardı. Şimdi hiç yok. Maşallah erkekler olmuş birer avrat. Kadınlar olmuş birer herif. Şunların giydiklerine bir bak işte, ben yalan söylemiyorum daha.
Evet.
Ya ben söylerim, yalan söyleyemem ben. Erkek çalışıp dört dörtlük eskiden evine bakıyordu. Eskiden erkek kadınlarını temiz giydiriyorlardı. Şimdi erkekler avratları açıyor cılı cıplak. E bir de koluna girip gidiyor. Öyle ne, hay şerefsiz. Senin onu bir de akşam alıp koynuna yatacak. Utanmadan millete teşhir ediyorsun sen onu. Yalan mı kızım? Yani teşhir ediyorlar. Yalan mı? Ha bunlar da erkek. Yani bu sor, bunlar da aynısını yapacaklar işte. Erkekse tabii.
Sizi tanıyalım efendim.
Ben Hazel Durgut ablam. Ben, ben Yörük'üm. He Hazel ablam Yörük. Anladın mı? He.
Tatlı düşüncelerin için çok teşekkür ederim.
Yo rica ederim. Allah sizin işinizi gücünüzü rast. Herkes sarı mikrofonu herkes izlesin. Bu çocuklar efendi çocuk. Daha güzel çocuk. Bunlar tatlı çocuklar. Bunlar herkes izlesin. Ya vallahi ben sizi sevdim de ondan böyle arkanızdan gelin gelin dedim bu çocuk. E, göremezsiniz benim gibi eski insan kalmadı ki, nerede göreceksiniz? Ben şöyle arada bir tane çıkmışım işte. Tamam mı?